Ay şerefsizlik yapıyorsun. Aldık arkadaşlar, aldık, aldık, aldık. İnşallah kaçmaz. İnşallah kaçmaz. Güzel bir sargoz geliyor. Sırtından yakalanmış, çok da debelenmiyor ama ağır geldiği için biraz zorlanıyoruz. Bakalım. Hop. Evet, fena değil. Gördüğünüz gibi fena bir boy değil. Sargozumuz. Ama ben bunu gene de salacağım arkadaşlar. Birazcık daha büyük olsun ya. Gene de salacağım ben. Fena değil ama olsun. Daha büyükleri geliyor. Biraz daha büyüsün. Bakalım. Aldık arkadaşlar. Oo, bayağı güzel bir şey aldık arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey geliyor. İnşallah Lagos değildir. <laughs> Lagos, Lagos gibi geliyor. Dümdüz bir kaldı gibi. Bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı çekiyor. Kalamayı da oturdu. İnşallah güzel bir şeydir. O Lagos değil arkadaşlar. Sargoz. Çok güzel bir sargoz. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel bir sargoz. Çırmazsa havaya kaldırmayacağım. Şöyle yan çekeceğim. Hop. Of, çok iyi bir sargoz arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz. Hop, düşürdük. Gördüğünüz gibi harika bir sargoz. Şöyle şunu şöyle yapayım. Heh. Müthiş bir sargoz. Hanfish Zıpır Bal Karides. Güzel, tam zamanda çekmişiz. Bunu düşürmemişiz. Zaten düştü. İki sardım. Yapıştı. Bu poşetimizi atalım. Devam edelim. İşte istediğim bunlardı ya. Bunlar nerede ya bunlar? Tabaklık. Şuna bak, çok güzel. Poşetimizi çıkartalım.
Bir şey yakaladık arkadaşlar. Küçük bir şey. Minnacık bir şey. Bakalım neymiş. Şuna bakın şuna. Büyüklüğüne bakın. Trofe maşallah, görüyor musunuz? Trofe. Dünyanın en büyük sargozu. İşte bu kadar avcı görüyorsunuz. Balık karides. Affetmiyor boyutları. Gördüğünüz gibi mikro sargoz yakalıyorsunuz trofede. Bunu hemen çıkartıp salıyoruz. Git bakalım mikrocuk. Büyü gel. Aldık arkadaşlar. İnşallah kaçmaz. Yan takıldı büyük ihtimalle. Yan takıldı. Zor geliyor çünkü. Çok zor geliyor. Yan takılan yeni sargoz olabilir. Bakalım. Acele edip kaçırmak istemiyorum. Oh. Evet. Bu muydu ya? Bu kadar uğraştıran. Bu kadar küçük beklemiyordum. İyi direnmiş. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle kurtuldu iğnelerden. Bu da normalden idare edecek bir boy ama ben salacağım. Daha büyük istiyorum. Evet. Neyse, aksiyonu güzeldi. Hadi git bakalım. Aldık arkadaşlar. Çok güzel aldık. Çok güzel bir tane aldık. Geliyor.
Direniyor. Yan yakalanmış herhalde. Bakalım. Bakalım bakalım. Oo, güzel bir sargoz. Bayağı iyi bir sargoz arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi. Bu iki oldu bugün. Çok güzel sargoz. İşte bunları istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kamerayı biraz daha indireyim. Çok güzel bir sargoz. Çok ilginç. Diğeri gibi <laughs> aynı yere girmiş hemen hemen. Aynı yerden yakalanmışlar. İşte dişlere bakın. Sen şu büyük sargozların dişleri maşallah insan dişi gibi oluyor. Şöyle göstereyim iyisi. Acele edeyim biraz. Evet, burada birkaç tane daha vardır. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel boyu. Poşetliyoruz. İki oldu. Hadi bakalım.